Düzce'de 73 amatör spor kulübüne yapılacak 331 bin liralık nakdi yardım bugün Gençlik Merkezi'nde düzenlenen törenle dağıtıldı. Törene Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, Düzce ASKF Başkanı Erdoğan Bıyık ve amatör spor kulüplerinin başkanları katıldı. Bakan Faruk Özlü, 73 spor kulübüne 331 bin lira nakdi yardım yapılacağını belirterek yardım almayan spor kulüpleriyle ilgili de bir çalışma yapılacağını belirtti.
İtibariyle faal gözüken 73 adet amatör spor kulübüne toplam 331 bin TL nakdi yardım yapılacak. Biliyorsunuz son 10 yılda ilimize toplam 22 adet spor tesisi kazandırılmış olup bu tesislerin toplam bedeli yaklaşık 50 milyon liradır. Açılan bu tesisler ve yapılan yatırımlarla gençliğimizin spora olan ilgisinin artırılması ve kötü alışkanlıklardan uzak tutulmasını amaçlıyoruz. Bu doğrultuda değerli kardeşlerim, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ilkesi doğrultusunda sağlıklı ve zinde nesiller yetiştirilmeye katkı sunmayı hedefliyoruz.
Bakan Özlü Düzce'ye büyük bir spor kompleksi kazandıracaklarını da söylerken ASKF'ye daha fazla kaynak aktarımı sağlayacaklarını bildirdi.
Düzce'yle yakından ilgileniyorum ve Düzce'nin her projesine destek oluyoruz. Her projesini daha iyi bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Spor da bunlardan birisi. Spor bunlardan birisi. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün yardım alanlar bir de alamayanlar var. Alamayanlar var. Yukarıda da konuştuk. Yardım alamayan kulüplerimizle ilgili bir çalışma yapacağız. Bu çalışmayı Gençlik ve Spor İl Müdürümüz yürütecek. Biz de benim danışmanlarımdan sporla ilgili bir arkadaşım bu çalışmaya yardımcı olacak. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde eksikliklerini gidermek kaydıyla evrakları, belgeleri ne eksik varsa ya da neyi Ankara'ya bildirmediysek bunları gidereceğiz ve bugün yardım alamayan spor kulüplerimize de yardımcı olacağız. Kimsenin endişesi olmasın. Tabii sporda daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Daha fazlasını yapacağız. Aslında Düzce'ye bir büyük spor kompleksi kazandırma yönünde faaliyetlerimiz var. Bunu epey çalıştık. Eski bakanımızla, yeni bakanımızla çalıştık. Yine bu konuları bilen kişilerle istişare ettik. İnşallah bu projemizi yakında hayata geçireceğiz. Yer ve arsa konusunda bir takım Orman Bakanlığı'nın Orman Bakanlığı ile takas edeceğiz. Bir büyük spor kompleksini herkesin istifade edebileceği, amatör spor kulüplerinin, profesyonel kulüplerin istifade edebileceği bir büyük spor kompleksini Düzce'ye kazandıracağız. Bunun yeri belli. Zaten Sayın Başbakanımızın en son ziyaretleri sırasında ifade ettikleri merkezdeki yerle ilgili burada bir millet bahçesi yapacağız demişlerdi. Bunu da yapacağız. Özellikle bu amatör spor kulüplerimizin maddi sıkıntı olduklarını biliyorum. Bunu gerçekten biliyorum. Bu konuda benim daha önce başkanımıza verdiğim bir söz var. Bana da bir dosya iletmişti. Şu şu konularda bizim eksiklerimiz var, bize yardımcı olun demişti. Yardımcı olacağım. Yani bundan sonraki süreçte Spor Toto Genel Müdürlüğü'nden amatör spor kulüplerimize daha fazla kaynak aktarılması konusunda özel çaba, özel gayret sarf edeceğim.
ASKF Düzce Başkanı Erdoğan Bıyık ise yapılan yardımın önemli bir can suyu olacağını vurgulayarak başta Bakan Özlü olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür etti. Konuşmaların ardından Bakan Faruk Özlü 331 bin liralık çeki ASKF Başkanı Erdoğan Bıyık'a teslim etti.